Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Yeni bir aya gireceğiz. Şimdi gelelim Almanya'da bu kez Haziran ayında neler değişecek? Bakalım hemen detaylara. Haziran ayı itibariyle ülkede vatandaşları yine bir takım yenilikler bekliyor. 200 euroluk bir destek geliyor. Peki ne için gelecek bu destek? Hemen söyleyelim. Haziran'da 2023'te 18 yaşını doldurmuş veya dolduracak olan gençler için kültür pasosu tanıtılacak. Kültür kartı yeni yetişkinlerin konserler veya diğer etkinlikler gibi çeşitli kültürel programları veya kitaplar, CD'ler gibi diğer kültürel varlıkları finanse edebileceği 200 euroluk bir bütçe sağlıyor. Bunun detayı bu. 18 yaşını doldurmuş kişilerin kredi kullanabilmesi için elektronik kimlik kartı, e-kimlik kartı veya elektronik ikamet tezkeresi sahibi olması gerekiyor. Bu durumda çevrim içi seçim sürecini kullanarak kayıtta olabilirsiniz. Daha sonra Kültür Pas uygulaması veya web sitesi üzerinden teklifleri de keşfedebilirsiniz. Yeni bir çocuk yardımı var. Kendi evini satın almak veya inşa etmek isteyen çocuğu olan anne babalar yakında maddi destekten de yararlanabilecekler. Aileler için yeni ev sahibi promosyonunun Haziran ayında başlaması planlanıyor. Bu Federal İnşaat Bakanlığı tarafından yılın başında açıklanmıştı. Buna göre vergiye tabi yıllık hane geliri 60 bin euroya kadar olan düşük gelirli ailelerin bundan yararlanabileceği söylendi. Her ilave reşit olmayan çocuk için sübvansiyon 10 bin euro artıyor. KfW Kalkınma Bankası aracılığıyla düşük faizli krediler şeklinde toplam 350 milyon euro sağlanacak. Finansman programının adı aileler için ev sahipliği olacak. Finansman için bir ön koşul olarak bakanlık yeni binanın bina enerji yasasının yasal iklim dostu seviyesinden daha yüksek bir seviyede inşa edilebileceğini duyurdu. Kaufland yeni ödeme sistemini duyurmuştu. Bunu daha önce de haberimizde vermiştik. Yine tekrarlayalım. Almanya'da Haziran'da geniş çaplı NATO tatbikatları da yapılacak. Finansman için bir ön koşul olarak bakanlık yeni binanın bina enerji yasasının yasal iklim dostu seviyesinden daha yüksek bir seviyede inşa edileceğini duyurdu. Almanya'da Haziran'da geniş çaplı NATO tatbikatları da yapılacak. Savaş uçakları, nakliye ve tanker uçakları Haziran 2023'te Alman hava sahasında huzursuzluğa neden olacak. NATO'nun Air Defender 23 manevralı farklı ülkelerden Almanya'nın farklı bölgelerinde planlanıyor. Bu manevrayla NATO üyeleri savaş uçaklarının ne kadar çabuk harekete hazır olabileceğini test edecek.
Kullanıldığında seyahat hava trafiği bozulabilir. Planlama çok önceden yapıldığından hava yollarının kendilerini hazırladıkları ve buna göre uçuşları iptal ettikleri veya değiştirdikleri de varsayılabilir. Ne yazık ki bazı NATO tatbikatları yalnızca önümüzdeki birkaç gün içinde duyurulacağı için uçuşlarda başka değişiklikler de olabilir. Korona Warn-App uyku moduna alınacak. Son yıllarda korona uyarı uygulaması Almanya'da en çok kullanılan uygulamalardan biri oldu. 48 milyondan fazla kez indirildi bu uygulama ve etkinleştirildi. Pandeminin sona ermesinden sonra temaslı takibi için artık gerekli olmayacak. Haziran 2023'ten itibaren de silinmeyecek ancak uyku kipine geçirilecek. Aşı sertifikaları görünür durumda kalacak. Korona Warn-App'ı silmek isterseniz sertifikaları kolayca indirebilir ve akıllı telefonunuza da kaydedebilirsiniz. Yeni asgari ücret kararı var. Neymiş bu? Asgari ücret yasasında yapılan değişiklik sözde Asgari Ücret Komisyonu'nun Haziran 2023'te yeni bir ücret alt sınırına karar vermesi şartını koşuyor. Bu her 2 yılda bir federal hükümete asgari ücretin ne kadar ayarlanması gerektiğini öneren toplu sözleşme ortaklarından oluşan bağımsız bir komisyon kararını verirken de diğer hususların yanı sıra Almanya'daki standart ücretlerin gelişimini baz alıyor. Ancak artışın istihdamı tehlikeye atmayacağından da emin oluyor. Yeni asgari ücret 1 Ocak 2024'te yürürlüğe girecek. Sosyal dernekler 12 Euro'dan 14 Euro'ya ve daha fazlasına keskin bir artış talep ediyor. İşverenler gerçekçi olmayan yükseklikler konusunda da uyardı. Almanya nitelikli göçmenleri ülkeye çekmek için düğmeye bastı. Üniversite ve 2 yıllık meslek eğitimini tamamlayanlar ve uzmanlık sahibi olanlar da benzer imkanlardan faydalanabilecek. Almanya İçişleri Bakanlığı tarafından hazırlanan ve yeni vatandaşlık yasası ile birlikte yürürlüğe girmesi planlanan hükümet tasarısı meclise sunuldu. İlk görüşmeler başladı. Genel kanı tasarıyla birlikte nitelikli göçmenlerin kolaylıkla kabul edilmesinin sağlanması yönünde. Yalnız bir puanlama sistemi var. Nasıl bu puan sistemi? Hemen söyleyelim. Tasarı Kanada'nın puan sistemine benzer bir sistemi getiriyor. Buna göre adayların aranan alanda meslek veya eğitim sahibi olması, dil becerisi, en az 2 yıl deneyime sahip olması, 45 yaşın altında olması ve Almanya'da destek alabileceği yakınlarının bulunması kendisine puan kazandırmış olacak. Başvuruda 6 puan alanlar direkt olarak yasadan yararlanarak oturum alabilecek. Diğer durumlarda ise Kişinin iş bağlantılarına ve getirecekleri kişi veya şirketlerin taleplerine bağlı olarak karar verilecek. Sistem 3 aşamalı ilerleyecek. Nedir bu? Göçmen kabulü 3 aşamalı bir iç sistemle gerçekleştiriliyor. Bu aşamalar nitelikli işçiler, deneyimli işçiler ve potansiyeli olan işçiler olarak adlandırılacak. Puan sistemi tek başına belirleyici olamayacak. Değerlendirme esnasında diğer faktörlere de dikkat edilecek. Üniversite mezunlarına AB mavi kart, yasaya göre Almanya'ya gelen üniversite mezunlarına AB mavi kartı verilecek. Bu kart kişiye çalışma ve oturma izni sağlayacak. Bu kişiler gelecekte başka nitelikli işlerde de çalışabilecekler. Bilgisayar uzmanlarındansa üniversite mezunu olmaları beklenmeyecek. Deneyimli veya ilgili alanda mesleki tecrübeye sahip olmaları yeterli olacak. İşe başlayanların maaşlarının belirlenmesi konusunda daha esnek kurallar uygulanacak. Sağlık, inşaat, havacılık ve diğer sektörlerde de nitelikli personel alımı yapılacak. Hükümet 2030 yılına kadar 7 milyon nitelikli çalışanın alınmasını hedefliyor. Bu kişilerin arasında nitelikli doktor, mühendis, mimar, pilot, sağlık çalışanı, ulaşım sektöründe gerektiğinde turizmciler, garsonlar, inşaat sektöründe demirciler, kaynakçılar, su tesisatçıları gibi farklı alanlarda personel olacak. İltica başvurusunda bulunan nitelikli bireylere de AB mavi kartı verilecek ve iltica statüleri normal oturma ve çalışma iznine dönüştürülecek. Almanya'da veya bir başka Avrupa Birliği ülkesinde nitelikli personel olarak çalışanlar başka bir AB üyesi ülkeye giderek çalışma imkanına da sahip olacak. Yine eğitim için gelenlere kolaylıklar da sağlanacak. Bu yasa aynı zamanda Almanya'ya eğitim için gelecek yabancı öğrencilerin kabulünü de hızlandıracak ve bu öğrenciler için oturma ve çalışma izinleri de kolaylaşacak. İkamet hukuku ve sosyal hukuk alanında düzenlemeler yapılacak. Öğrencilere maksimum çalışma süresi tanınacak. İş üzerinden oturma izni alanlara esneklik. Almanya'da mevcut yasaya göre bir iş yerinde çalışan ve bunun üzerinden oturumu bulunan bir kişinin o işten ayrılması halinde oturum izni iptal ediliyordu. Yeni yasada oturma izinlerinde daha fazla esneklik sağlanacak ve bireylerin iş değiştirmeleri veya farklı alanlarda çalışmaları kolaylaşacak. Ayrıca iş bulan kişiler ailelerini de yanlarına getirmekte artık zorlanmayacak. Şimdilik aktaracaklarımız bunlar. Merak ettikleriniz varsa videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz.